Beşiktaşlı Taraftarlar Derneği iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu şampiyonluğu nedeniyle anıt alanında pandemiden dolayı gecikmeli kutlama gerçekleştirdiler.
Kaldı. Ve iyi ki doğdun Beşiktaş. Siyahımsın, beyazımsın.
İskenderun ve Antakya Beşiktaş Dernek Başkanlarının katıldığı şampiyonluk kutlamalarında taraftarlar müzik ve meşaleler eşliğinde gönüllerince eğlendiler.
Hadi Beşiktaşlı.
Anıt alanında yapılan kutlama marşlarla son buldu.
O zaman siyah, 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 en büyük, her zaman, her yerde alkışla Beşiktaş'ı.
Güneşli günler.